Bu siyaset çok kere tevazuyu kaldırmaz. Ama iki gün evvel Bodrum limanından donanma tatbikatına gidiyorum. Üç tane kayık geçiyor ya kenardan. Kayıkçılar var, bağırıyorlar. Baba hoş geldin filan diye. Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk. Ve nihayet Melvin Jones Fellow ödülünü bana tevcih etmiş olmakla doğru bir iş yaptınız. Doğru bir iş. Bunları basın için söylüyorum. Onlar biraz fıkra çıkarsınlar diye. Doğru bir iş yaptınız, yanlış bir iş yapmadınız. Bunu hak eden birisine tevcih ettiniz. Sizleri tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun.